Doğrudur, onun için.
Evet, bugünkü gezimize, bu hafta izinliydim. Cuma günü ilk izni kullanıyorum. Süleyman Kibar kardeşimizle beraber sabah ofiste işleri toparlayarak çıktık. Yine biraz çalıştık, onu söyleyelim.
Tabii tabii.
Şimdi bugünkü gezi planımızda Hıdırnebi Yaylası, Balıklı Yaylası, sonrasında yetişebilirsek Kayabaşı Yaylası, arkasından Tonya'ya geçip Şalpazarı'nda Abolu Osman'ın orada saç kavurma yiyerek Trabzon'a döneceğiz. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Bismillah dedik.
Evet, yola çıktık.
Bugünkü güzel geziyi de böyle kısa kısa videolarla belgesel haline getireceğiz. Hadi gittik. Aha.
Bülbül eyler güle naz.
Elinden.
Girdim bir dost bağına. Ağlayan çok gülen az, aman da bir yar elinden. Zülüfünün telinden, ay nerelere gider elimden.
Şansımıza sis yeni geliyor yani Ali. Erken gidelim dememin sebebini anlıyorsun değil mi?
Atlamış, tabancalar patlamış. Esmer gelin giderken sarışınlar.
Hasan, nasıl gidiyor yolculuk? El salla bakayım kameraya. Ha işte bu. Selamünaleyküm Hamid amca.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bu kuzucuk yeni geldi ha?
Yeni geldik.
Ay maşallah.
Kaca yaramadan küreği kapılara dedim tutayım onu.
Bebek. Nasıl?
Biraz soğukmuş ya.
İç bakayım Hasan, gel. Soğuk mu?
Hiç rahatsız etmeyelim. İyi misiniz?
Sağ olun, sağ olsun. İyiyim. Allah bugünümüzü aratmasın.
Amin amin, Allah razı olsun.
Anne babam burada yazları. Şurada. Ha sen.
Yapamıyorum işte bak. Sen abi bir vur da Halit, ben bir göreyim seni.
Baba gel göster ona.
Gel Hüseyin emice, gel abi bir göster bize de. Böyle.
Aşağı eğilme.
He, annen de gelsin bak şura güzel.
Bugün sabah bir sürü plan yaptık. Ama planın sahibi Allah. Planın yarıda sonrasını tahmin edemedik. Şimdi pideciye ulaşmak üzere Düzköy'den aşağı dönüyoruz. Kemence eşliğinde. Oraya mı gitsek, buraya mı gitsek derken hedef merkez pide.
Vallahi Abululun'a gidecektik normal şartlarda ama havada çok müsaade etmedi. Havada kapalı. Misafirlerimizi de oraya getirecektik. Akçaabat'a mı gidelim, köfte mi yiyelim? Konuşmaları, tartışmaları, istişareleri sonrasında Merkez Pide'de soluğu alacağız. Orada görüşmek üzere.
Kettik.